Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Şimdi malumunuz bundan yaklaşık bir sene önce Müslümanların ekseriyetiyle kendi hür iradeleriyle bir seçimle iş başa gelen Muhammed Mursi ve askeri bir junta ile ve katliam yapmak suretiyle direniş göstermeyen tamamen insani ve sivil bir direnişe karşı tanklarla, toplarla Rabia Meydanı'nda 3000 kişi katletmek suretiyle askeri junta el koydu. Ve bu gün özellikle Rabia, Dünya Rabia Günü ilan edildi. Bugün de Dünya Rabia Günü'dür. Biz de Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları olarak bugünü kutlamak ve mazlum Mısır'daki ihvan kardeşlerimizin zulme uğrayanların ve dolayısıyla bugün dünyada zulme uğrayan bütün Müslümanların yanında olduğumuzu, tüm halkların yanında olduğumuzu, din, dil, ırk ayırmaksızın zulme uğrayan herkesin yanında olduğumuzu belirtmek, orada haykırmak için bugün de yatsı namazını Rabia Meydanı'nda kılmak suretiyle bir konferans düzenleyeceğiz. Mısır'da İhvan-ı Müslim'in eski milletvekillerinde bir kardeşimiz yine yıllarca, uzun yıllar Filistin'de İsrail'in zindanlarında kalan ve sonra esir takasıyla hürriyetine kavuşan bir kardeşimiz katılacak ve bütün duyarlı kardeşlerimizi bu akşam yatsı namazlarını takiben Rabia Meydanı'na bekliyoruz.
Hocam, Suriye ve Gazze'ye yönelik yardımlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Biliyorsunuz Suriye özellikle bizim yanı başımızda 2,5 seneden fazla bir zamandır Suriye'nin 16 bölgesine ve işte şu anda bize misafir olan Suriyeli kardeşlerimize 254 tıra yakın bir insani yardım ulaştırdık. Bu yardımlarımız devam ediyor. Yine bunun yanında işte Filistin'de bir aya yaklaşık 2000'in üzerinde insanın şehit edildiği, 5000'den fazla insanın yaralandığı Filistin'de bir zulüm devam ediyor. Ve bu zulme de tabii bütün Müslümanlar duyarlı bir şekilde yardım ediyor. Biz de bu yardımları gönderiyoruz. Yardımlarımız devam ediyor.
Viranşehir'de Yezidilerle ilgili kamp kurulacak. Sınırdan Yezidiler geliyor. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Son Irak'ta yaşanan bu IŞİD zulmünden dolayı orada birçok insan zulme uğradı. Bunun bir kesimi de oradaki Ezidiler. Ezidiler daha çok dağ kesimde yaşayan, göçebe hayatı yaşayan insanlar. Ve bunların bir kısmı da burada özellikle bizim memlekette akrabaları var, yakınları var. Şu ana kadar bizim edindiğimiz bilgiye göre biz ki Viranşehir'e gittik, 2 gün çalışma yaptık, ziyaret ettik. Kardeşlerimizin bazı ihtiyaç tespitlerini yaptık, yardım edeceğiz.
Bunların oradan şu ana kadar 2500'ü yakın Türkiye'ye geldiğini, bir 10 bine yakın sınırda bekletildiğini ve buna özellikle dün AFAD Genel Başkanı'yla görüşürken kamp çalışmalarının başladığını, Viranşehir'de de bir kamp çalışmasını yapılacağını sözünü verdiler. Temennimiz bir an önce bu zulümler bitsin. Bu insanlar kendi memleketine, yerlerine, yurtlarına dönsün diye temenni ediyoruz. Zulüm kimde gelirse gelsin. Eğer bu insanlar mazlumsa biz din, dil, ırk ayırmaksızın herkesin yardımına gücümüz nispetinde koşmaya, gayret etmeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz inşallah.
Teşekkür ederim.